İş'e bağlı Çelik İş Sendikası'nın kurduğu vakıf çalışanların hisselerini dağıtmıyor sayın seyirciler. iki bin iki yılında özelleştirilen İsdemir'in yüzde on birlik hissesi çalışanlara dağıtılmak üzere vakfa verilmişti. Şu ana kadar hisselerini alamayan çalışanlar üç yüz milyon liralık hisselerini alabilmek için imza kampanyası başlattı.
Çelik sanayinin en büyük yatırımı olan İskenderun Çelik Fabrikası iki bin iki yılında özelleştirilmişti. Özelleştirmenin etkisini önlemek için de tesisin yüzde on birlik hissesi bedelsiz olarak çalışanlara dağıtılmak üzere yetkili Hak İş'e bağlı Çelik İş Sendikası yöneticilerinin kurduğu vakfa verilmişti. Ancak vakıf yönetimi hisseleri gerçek çalışanlara dağıtmadı. Hisseden yararlanamayan dört bin İsdemir çalışanı açtığı hak tespit davalarını kazandı. İskenderun Çalışanları ve Emeklileri Yardımlaşma Derneği, Demir Çelik çalışanları ve emeklilerin katıldığı bir toplantıyla imza kampanyası başlatıldı.
Maalesef Çelik'te çalışan kadrolu yurttaş kardeşlerimizin
Açıklamayı dernek başkanı Bayram Özarslan yaptı.
hisseden yararlandırılmayan dört bin İsdemir Anonim Şirketi çalışanının açtığı hak tespit davasında yerel mahkemenin verdiği karar ve Yargıtay'ın onayıyla yüzde on bir hissenin sekiz iki iki bin bir tarihinde çalışanlara ait olduğu tescil edilmiştir. Arkadaşlar, bu toplantımızda İ D Ç'nin yüzde on biri hissesi olan arkadaşlar için bu yüzde on bir hisseyi gasp eden sendika ağırlıklı, ismini de söyleyeyim, Çelik İş Sendikası ağırlıklı vakıf yönetimine karşı tüm İsdemirliler olarak imza kampanyası başlatıyoruz. Bu bizim ilk
Evet sayın seyirciler, haberimi izle, haberimizi izledik. Şimdi haberin ayrıntılarını İskenderun Demir Çelik Fabrikası Dernek Başkanı Sayın Bayram Özarslan'la konuşacağız. Sayın Özarslan, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Burcu Hanım. İyi akşamlar diliyorum.
Biz de iyi akşamlar diliyoruz efendim. Az önce haberimizde de aktardık. Ee, gerçekleştirmiş olduğunuz toplantıda da bir açıklamanız söz konusu oldu imza kampanyası öncesinde. Bir de izleyicilerimize görüşlerinizi buradan aktarır mısınız lütfen?
Ee, Burcu Hanım, e, haberde geçtiği gibi e, gerçekten e, biz İsdemir, İ D Ç'de çalışanları ve emeklileri İ D Ç'de yüzde on bir hissemizi alamamamızdan ötürü sekiz yıldır bayağı mağdur durumdayız.
Evet. Evet.
Öncelikle e, sesimizi ve sorunumuzu duyurduğunuz için bölgemizde yaşayan ve his, hisseden etkilenen on bin İ D Ç'li adına size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kanalınıza da. Binlerce dar gelirli ve ihtiyacı olan bölge halkımıza ait bu hisse meblağı maalesef sanki ihtiyacı varmış gibi Oyak Holding'ince kullanılmaktadır.
Hı hı.
Çıkarı ve işbirlikçisi olan Çelik İş Sendika ağırlıklı vakıf yönetimi de buna çanak tutmaktadır.
iki bin ikide yüzde on bir olan hissemiz sözde sermaye, sermaye arttırımlarıyla iki bin sekiz sonunda yüzde yediye, şu anda da yüzde altıya düşürülmüştür. Hisse paraya çevrilip üç yüz ile sekiz yüz milyon T L hissedarlara dağıtılabilse tüm bölge halkımız ve esnafımız rahatlayacak, piyasaya canlılık gelecektir. Vakıf tüzüğüne konulan bir madde ile genel kurullara İ D Ç'den ayrılmış hissedarların yüzde sekseninin katılımı engellenmektedir vakıfça.
Evet.
Hissedar olmayanların, İ D C çalışanların katılımıyla kararlar alınıp hisse gaspı maalesef hala devam etmektedir. Derneğimiz hak sahibi İsdemirlere öncülük yapıp kısa sürede faydalanmaları için de her türlü faaliyeti yürütecektir. Bunun ilki de başlamış olan toplu imza kampanyamızdır.
Evet.
Buradan tüm hissedarların imza kampanyamıza katılımını bekliyorum. Ulusal kanala sesimizi duyurduğu için tekrar teşekkür ediyorum.
Efendim, e, Sayın Özarslan, sekiz yıllık bir süreçten bahsettik. Bugüne kadar nasıl bir yol izlediniz bu hisselerinizi alabilmeniz için, hakkınız olan hisseleri alabilmek için nasıl bir yol izlediniz? Peki bundan sonrasında ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Burcu Hanım, bu hisseler e, sizin, sizin duyurunuzda, belir şeyinizde, haberlerinizde belirttiğiniz gibi e, şaibeli hale sokulmuş, hak etmeyen kişilere dağıtılmış fabrika içerisinde ve doğal olarak mahkemelere yansımış.
Evet. Hı hı.
E, hak edip, hak edip de alamayan arkadaşlar mahkemelere vermişler.
Evet.
E, ve bu davalar e, beş yıldan altı yıldan beri sürüyor. Biz İ D Ç Derneği olarak zaten sekiz aylık bir derneğiz. Bu ihtiyaçtan kurduk İskenderun'da bölgemize bu derneği.
Evet.
İnşallah bölgemizde etkinliğimizi arttıracağız. İsdemirlerin tüm sorunlarını çözeceğiz. sekiz yılda sorulamama, e, çözülememesinin ana nedeni böyle bir hisse, e, bak, şey, derneğimizin olmaması, artı mahkemelerimizin maalesef hukuk sistemimizin çok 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 yavaş yürümesinden kaynaklanmıştır.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. İyi akşamlar diliyoruz size.
İyi akşamlar efendim.
Evet sayın seyirciler, İskenderun Demir Çelik Fabrikası Dernek Başkanı Sayın Bayram Özarslan konuğumuzdu. Diğer gelişmelerle devam edeceğiz.